Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam ve rahmetullah ve berekatuhu.
Hayırlı Ramazanlar olsun kıymetlim, hayırlı Ramazanlar olsun.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Nasıl gidiyor Ramazan?
Elhamdülillah. Hamdü senalar olsun. Ramazan her zamanki gibi bir merhaba deyip gidecek. Ama inşallah Teala bıraktığı güzellikler bizde baki kalsın.
Evet, evet.
Baki Kuruyemiş'e de tam yakıştı cümle. <laughs> Sizler sefalar getirdiniz.
<laughs> Vallahi gerçekten güzel bir cümleydi.
Ümmeti Muhammed'e hayırlı olsun inşallah.
Güzel bir cümle. Evet.
Bütün dünyadaki Müslümanlara hayırlı olsun. İnşallah dünya genelindeki zulmün bittiğinin nişanesi olsun bu Ramazan inşallah.
Evet.
Kudüs'ün fethine şahit olalım hep beraber inşallah. Dünyalık işler böyle geliyor geçiyor ama asıl olan Ümmeti Muhammed'in huzur ve mutluluğa ermesi. Bizler bir dünyada mutlu olmuşuz. Filistin'de o kardeşlerimiz mutsuzken biz zaten burada mutlu olmamız mümkün değil. Mutlu oluyorsak bizde bir arıza var. Rabbim o arızaları gidersin. Ümmeti Muhammed'in inşallah Teala tekrar kainatın sultanının Livaülhamd sancağı altında buluşacak şekilde hilafet sancağı gölgesinde Rabbim bizi buluştursun inşallah.
Amin, amin, amin.
Yine Osmanlıları görelim. Yine inşallah Teala tüm dünyada İslam'ın gölgesinde, İslam adaletinin yaşandığı o güzel günlere tez zamanda Rabbim bizi ulaştırsın, kavuştursun.
İnşallah. Kıymetlim tabii böyle birbirinden güzel kuru yemişlerin var. Senin bura şifahane gibi zaten. Ondan sonra maşallah bir de Kudüs e, hurman varmış.
Allah razı olsun.
Öyle duyduk.
Onu dışarıya sergilemek için koymuştuk.
<laughs>
Tatlılarımız, Kudüs hurmamız dışarıdaki reyonumuzda inşallah.
İnşallah, inşallah.
Yan taraf komşumuz fırın olunca tabii ona ekmek almaya gelenler de onları görsün niyetiyle dışarıya sergimizi açtık. İsterseniz orada da bir kısa görüntü alabilirsiniz.
Tamam. Evet kıymetlim, selamünaleyküm tekrardan.
Aleyküm selam hocam, hoş geldiniz.
Duyduğuma göre hoş bulduk. Bir Kudüs hurması varmış diye duydum. Geçelim mi şöyle? <laughs>
Tabii. Kudüs hurmamız bir meşhur.
Kudüs hurmamız.
İnşallah.
Maşallah.
Hoşaflık kayısımız.
Hoşaflı payı. Gergemeden mi yoksa?
Tatlılarımız dünyandan.
<laughs> Dünyanın <laughs> tatlılarımıza.
Dünyalı hemşerilerimizin. Tatlılarımızda nefistir Ahmet Ustamızın kadayıfları inşallah.
Maşallah, maşallah.
Soğuk var, sıcak kadayıflarımız var.
<laughs>
Ramazan şerbetlerimiz. Böyle bir şekilde inşallah Ramazan-ı Şerif'e e, nasıl diyelim?
Daha nicelerini Allah nasip etsin.
İnşallah, inşallah.
Ondan sonra ağız tadıyla, mutlulukla, onunla bütün İslam dünyasının bütün, evet, muazzam mübarek olsun.
Ramazan'ı mübarek olsun diyelim inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Biz teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.